Bu Çanakkale ruhunu taşıyan bu halk var ya, koyun gibi bir halk değildir. Yıllarca bizi koyun gibi gördüler. Biz kendimizi bunlara kullandırdık. Adamlar var ya, yediler, içtiler, ceplerini doldurdular. Amerika oyunu dediler, kullanıyor dediler, dış güçler dediler, cepler doldu, mideler doldu, ayakkabı kutuları doldu, evler doldu, uçaklar doldu. Yeter, yeter artık. Öksüz yetim hakkı yiyenler, bu ülkenin ekmeğini çalanlara lanet olsun. Devrim lazım, devrim. Ayaklanmak lazım. Ayaklanmak lazım, ayaklanmak. Devrim lazım. Korkarsan sıra sana da gelir. Türkiye de gelir, Laz'a da gelir, Kürt'e de gelir. Korkmayacaksın, susmayacaksın. Sustukça bunlar bu çalma işini devam edecek. Ekonominin kötü olduğunu herkes biliyor. Ekonominin battığını herkes biliyor. Türkiye yönetilemiyor. Türkiye'yi hırsızlara emanet etmeyeceğiz. Türkiye bizimdir, bizim. Onların değil. Onlar hırsız çetesidir. Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan hırsızların başıdır. Bu ülkeyi soyuyor. Biz hırsızların başımızdan olmasını istemiyoruz. Devrim lazım, devrim. Emniyete de gidebiliriz. Tutuklanabiliriz. Susmayacağız, susmayacağız. Bu memlekete devrim lazım. İstifa etmesi lazım. İstifa etmesi lazım. Derhal o görevden istifa etmesi lazım. Ekonomi Bakanı istifa etsin. Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat kendisi bu ülkenin başından istifa edip gitsin. Memleketten özür dilesin. Ülkeyi batırdık desin, soyduk desin, soyduk. Milletin kıçındaki donuna kadar soyduk. Defolup gitsinler başımızdan. Defolup gidin de kurtulalım. Ölelim mi? Kendi canımıza mı kıyalım? İntihar mı edelim işsizlikten? Cebimizde ekmek alacak para yok. Lanet olsun o düzeninize. Cebimde 2,5 lira para var arkadaşlar. Ben bir ekmek alıp evime gidemiyorum. Yeter artık, bu ülkeye devrim.